Hepinize merhaba arkadaşlar, ben bölümle karşınızdayız. Bugün sizinle beraber arkadaşlar solda ölümsüz tank Garen yapmaya çalışacağız. Aslında birazdan videomuza geçeceğiz. Evet arkadaşlar, maçımıza başladık. İlk Garen'li büyümüzü E olarak açacağız. Çünkü E steklenen, steklenen bir hasarı olduğu için birebirlerde girerlerse daha etkili olur. Ama isterseniz Q'da başlayabilirsiniz. Şu yukarıda gördüm adamı. Evet, karşımızda Twisted Fate var. Ne alakaysa artık sersemletmeyi aldı en baştan. Şöyle hızlı hızlı hasarımızı veriyoruz biz. Evet, adamın yarı canını en başta aldık gördüğünüz gibi. Şöyle biraz neden bekliyoruz? Şöyle geçelim. Şimdi buradan Garen'le arkadaşlar genelde bildiğiniz gibi yapmanız gereken şey minyon toplamak, ama karşınızda Twisted Fate gibi e, büyücü ya da nasıl menzilli şampiyon olduğu, olduğu zaman farm toplamak birazcık daha zorlaşıyor. O yüzden onları genelde sürpriz yaparak, kandırarak e, öldürmeniz lazım. Mesela böyle koşuyorsunuz ama mesela yetişemediniz ya, gidin minyona vurun, yoksa boşa gidiyor. Adam bütün potlarını kullanmış. Hop, şöyle geçelim bir. Bir Q'sunu Q patlattık, üstüne susturduk adamı. Evet. Şuraya bir tane totem bırakacağım. Evet. Totemimizi attık buraya. Şimdi W'mizi geçirelim. Şu anda farm yapamadım. Şunları bir ayarlayalım önce. Şu bende. Mid'de kim var daha göremedim. Kata var. Şunu yapalım, tamam. Ah, büyük minyonu kaçırdık. Olsun. Hop, susturduk adamı. Hoppa, tamamdır, güzel. Adamın manası da bitiyor bu arada. Şöyle bir E ile buraları bitirelim. Hop. Şöyle yapalım. Buradan E'ye verelim. Bir tane potumuzu kullanalım. Belki bir gank yeriz. Gank'te hemen ölmeyelim Master tarafından. Hmm. Evet, şu anda iyi. En azından minyon farkı açılmamış. Aslında e, sıçrayla bir combo yapsam alabilirim gibi geliyor. Ama bunu genelde level altı olduğunuz zaman yapın arkadaşlar Garen'de. Level altı olduğunuz zaman yaparsanız garanti olarak geliyor ya da daha fazla artıyor. Alma yüzdeniz daha fazla artıyor arkadaşlar. Evet, şuraları da şöyle temizleyelim. Twisted Fate'in istemediğim yeteneklerinden biri mana veriyor ona arkadaşlar. Hop, şöyle susturalım. Vur bir tane, güzel, tamam. Güzel yaptık. Şimdi tekrar mana yenileyecek adam.
Onu her, şu anda arkadaşlar gidip alabiliriz. E, tutuştur şeyi, sıçrayı falan. Ama her şeyimizi kullanmak istemiyorum. O yüzden yapmayacağım onu. Şu anlık yani. A T V olduktan sonra yapabiliriz ki ilk kanı şu anda Kater, e, Akali Katarina karşısında döktü. İlk kan bizim takıma geldi. Bu güzel oldu. Şöyle hasar yememek için onu. Çünkü o, o kart özelliği daha fazla hasar veriyor. Neyse ben o zaman birazcık da Garen'i anlatayım. Garen'in Q'su arkadaşlar e, hem ani hasar vuruyor. Ani hasarla beraber de arkadaşlar adamı susturuyor birkaç saniyeyle. Hiçbir skill atmasına izin vermiyor. Adam sadece düz vuruş vurabiliyor. W'su Garen'e e, belli miktarda kalkan ve büyü direnci veriyor. E'si stacklenerek artıyor ve dönüyor. yedi defa mı? Bir dakika. Evet, yedi defa vuruyor stacklenerek. Ee, ultisi Demacia'nın adaleti. Evet, Demacia'nın adaleti arkadaşlar, rakibin canı ne kadar azsa o kadar miktarda artarak e, acayip bir hasar veriyor. Hop, güzel. Tuşlu da bırakalım. Tamam, kaç saniydik ama evet, gördüğünüz gibi böyle aldık. Şimdi buna hızlı hızlı minyonları da toplayalım. Farm yapalım. Şurada Master Yi var. Oo, çok iyi. Çok iyi. Şöyle gidebilirsek alırız da Jarvan gidiyor şu an ona doğru. Tamam, Jarvan onu almıştır. Aa, alamadı. Ne yaptım Jarvan? Neyse, biz de o sırada şu yengeci alalım arkadaşlar. Evet, Jarvan onu aldı şurada. Sanırım. Alamadıysa olmaz çünkü. Lan bu bir tane daha.
Ha, evet.
Abi onu nasıl alamadın Master orada ya? Adamın manası yokmuş be. Neyse. Bakalım bizi şu taraflara doğru. Q ile koşalım şöyle hızlı hızlı. Belki yakalayabiliriz. Hop, yok, yakalayamayız. O zaman biz buradan direkt lane'e gidelim. Keşke e, adam dalarken gitseydim, e, Master'ın canı az, bunun canı çok diye bir şey yapmadım ama keşke manasını bir kontrol etseydim adamın. Adamın manası yokmuş. Bu adam da e, kuvvet kitabı almış. Yetenek gücü kitabını almış gelmiş. İlk e, eşya olarak bu arada arkadaşlar Sterak çıkacağım. Sterak çünkü bin yüz hasar aldıktan sonra size bin yüz değerinde bir kalkan veriyor. Her şeyi önleyen bir kalkan veriyor. O kalkanı hemen aktive edebilmek için toplu savaşlara girersek gerçekten acayip bir işe yarıyor. Ee, o yüzden arkadaşlar Sterak kasacağız. Bir sonraki videoda Mundo çekmemi istiyorsanız arkadaşlar videoyu iyi bir like atmanızı isteyeceğim tabii ki de. Bu arada video like atmayı ve kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Böyle güzel karakter öğretici, oynayıcı, tank, kritik, e, kritik videoları gelecek, onu da söyleyeyim. Şöyle bir ani atak yapalım. Yapmayalım, vazgeçtim. Hop. Gelmene gerek yok, gelme. Evet diyor.
Evet, şunları da şöyle stekleyelim. Hop. Güzel aldık. Şimdi ben şuradan mid'e aslında gidebilirim. Ben mid'e geliyorum. Hop, işaretle çakalım şuradan. Ha, şimdi dalma öyle ona. Ölürsün Allah korusun. Şimdi o buradan gelmeyecek. O buradan gelecek. Ben onu şöyle sıkıştırabilirsem. Hoppa. Tamam. Geldim. Stun'la alırsan ultin yok değil mi? Evet. Hop. Demacia'nın adaleti. Hop. Demacia. Evet. Kalkan basıyoruz. Koşuyoruz. Koş koş koş. Yapamadık. Evet, orada biraz kötü oynadık arkadaşlar. Kule altı girmememiz lazımdı. Bakalım kuleden kaç hasar yemişiz. Kuleden iki yüz yetmiş beş hasarcık yemişiz. Ama orada kule altı girmemiş, artı Master'a artı olarak da Master'ın Q'sunu yiyip hasarları yememiz bize ölümümüze neden oldu. Böyle hatalar yapmayacağız tabii ki de. Sıkıntı yok. No problem. Ya böyle olur minik şeyler ya. Ee, şimdi sıramızda daha var para. Karşımızda bak karşıda e, iki A P üç A D şampiyon var. Master Yi ile bu kasmaya başlamış. O yüzden ben yine de en başta bunu alacağım. Bu arada büyü direnci de çalışıyor bu. Yani büyü hasarı yesiniz de arkadaşlar. Ee, yine de yapıyorsunuz. Bir tane de bot alalım. Şimdi gidelim koşarak. Hadi bakalım. Sola gidelim. Evet, Master Yi gerçekten kastım. Master'ı kasmasın abicim. Master oyun sonu Garen bile alamıyor. Yani o yüzden çok güçlü olmasın Master. E, tank çıkacağız ama Master Yi'nin biliyorsunuz saldırısı falan. E, bu arada arkadaşlar ikinci itemimiz olarak şeyi alacağız. Ya çivili alacağız arkadaşlar ya da ölümden sonra ölümün dahası daha fazla bufflandı ve daha fazla tanklandı. Daha fazla tank olduğu için ölümün dansı da alabiliriz ki hem birazcık daha hasar hasara yönelik, hem tanklığa yönelik, hem de can çalmaya yönelik bir tane eşya alabiliriz. Yani aslında bunu da aldığımız zaman arkadaşlar beş ve bir girdiğimiz zaman bizi öldüremiyorlar beş saat. Bir de üstüne ulti attığımız zaman canıyor. O yüzden ben bunu çekecektim ama bir sonraki videoda Mundo çekeceğim. Bu videoya iyi bir like gelirse. Hop. Stunladı beni ama sıkıntı yok. Ben bir tane daha şuna vurayım. Evet, aldık e, barikatı. Şimdi şu üstündeki şeyler arkadaşlar Twisted Fate'in hangi kartı seçtiğini gösteriyor. Ve ona göre stun yememi daha güçlü mü yoksa Twisted Fate'in mana yenilemesini mi olduğunu gösteriyor. Hop, arkadan Master Yi geldi. Bunu erken fark etmem iyi oldu. Hop, kalkan basalım. Tamam. Biraz boş yere oldu, tutuştur. Ben devam edecek zannettim minik bir şey olduğunu ama etmedi. Olsun, sıkıntı yok. Tutuştur biraz boşa gitti ama yani pek bir şey sıkıntı olmaz.
Hop, şöyle minyonları kaçırmayalım. Şimdi fullledim arkadaşlar. O hasar iyi, kötü hasar yedik. Neyse. Neden E'yi fulllediğimi sorarsanız, çünkü en başta dediğim gibi stacklenen bir hasarı var. O stacklenen hasarı çok işimize yarıyor. Şu şu Twisted Fate'i kandırabilirsem güzel olur aslında. Evet. Geldim. Güzel. Çok güzel. Önüne geçelim. Evet. Devam ediyoruz. Buradan şimdi direkt minyonları almamız gerekiyor. Kule bana vurmasın, dikkatli olayım. Hop, çift buff'ımızla güzel geçiriyoruz şu anda oyunu. Mid'e doğru gidip alabiliriz ama onu yapmayacağım. Çünkü farmda birazcık daha geri düşebilirim. Onu yapmak yerine ben burayı yapıp hatta kuleyi de açmaya çalışabilirim. Hiç kule açılmış oyunda açılmamış. İlk kuleyi biz açarsak çok güzel olur. Hop. Şöyle bir kaçalım. Bizi stunlayacak. Güzel. W'sunu doğrusunu atamadı. Bu da bizim için tabii ki de güzel bir şey. Evet. Adam geliyor. Hop. Böyle yersin susturmayı. Evet. Güzel sürprizledik. Adam manasını yeniledi. Evet. Bekliyoruz biraz burada. on saniye sonra o adamı her türlü tekleyeceğiz. O abi bunu nerede gördü ya? Hmm. Evet. üç, iki, bir. Boş. Let's go. Hop, adam stun attı. Tamam, hiç sıkıntı yok şu anda. Adam tek ultiye gider aslında. Tek adalete gider. Hop. Abicim hayır hayır. Hop, adalet. Evet arkadaşlar, adam dibime girmekte büyük bir hata yaptı. Dibime girmeseydi beni rahatça alabilirdi. Tutuştuğunu falan her şeyini attı çünkü. Evet, biz onu alabilir miyiz diye bir gideceğim. Şu anda botta Master Yi, o yüzden hiç sıkıntı yok. Hızlı hızlı gidebilirim. Şöyle bir tane de atalım. Hmm. Master Yi'nin aslında Blue'sunu çalarsa Master'ın base atalım. Evet arkadaşlar, Master'ın Blue'sunu çaldık. Şimdi buradan e, Twisted Fate'e minik bir sürpriz yapacağım. Bir şaşırtalım Twisted Fate'i şuradan. Hop. Güzel hasar. Güzel hasar bıraktık Twisted Fate'e. Hop. Evet, hiç adalet kullanmayacağım. Hop, güzel aldık. Adam son saniyesinde attı ama yeterli olmadı. Arkadan güzel kandırdık adamı. Şimdi buradan bir mid'e gidelim. O midde Akali hallediyor gerçekten işi. Ama orada Master Yi var. Dikkatli ol kardeşim benim. Geliyorum. Geliyor adalet. Aslında U, e, sıçra falan kombosu yapabilirim ama yapmayacağım.
Hop tamam, hiç sıkıntı yok. Gel kardeşim gel gel. Hasar yemiyoruz zaten. Hop. Lan. Evet, verdik tutuşturu. Evet. Adalet. Güzel. Adaletin yangınına gitti bu sefer de. Evet arkadaşlar, Twisted Fate arkadan gelip bizi kandırmaya çalıştı. Ama şimdi biz Twisted Fate'i kovalıyoruz. Hmm. Şuna atma ya. Hop evet. Kaçma benden, gel buraya. Oo, iki ve bir yakalandık arkadaşlar. Kaçabilir miyiz buradan? Evet, Strike'ımız devreye girmedi çünkü bin küsur hasar veremediler. Aslında şöyle bir girebiliriz içeri, düşünüyorum girebilir miyiz? Evet, helal olsun. Çok iyisin. Çok iyisin be çocuk. Çok iyi. Hadi. Of ya. Şu yukarıya gitti. Şöyle belki gidebilirsem onu yakalayabilirim. Oradan. Oo. Aldım. Güzel. yediye bir, yedi bir bir gidiyoruz şu anda. Gerçekten çok iyi gidiyoruz arkadaşlar. Buradan base'imizi atacağız. Base'imizi attıktan sonra arkadaşlar Master Yi ile Katarina çok kasmış. Ee, belki Katarina alakası yok ama Master Yi oyun sonu kritik de kasacağı için, kritik de vuracağı için arkadaşlar e, şey alıyoruz. Randuin'in alameti. Çünkü Randuin'in alameti arkadaşlar kritikleri e, yüzde yirmi azaltıyor. O yüzden çok işimize yarayacak. Bundan sonra da şuradan bir tane büyü, e, büyü savar pelerini alıyoruz ki o da Katarina için artan paramızı onu alıyoruz. Buradan, buradan Ali gidelim. Evet arkadaşlar, şu anda geldik biz Ejder'in oraya ama bizim Jarvan öldü orada Ejder'e. Biraz fazla kastı, bende şu anda bir şey görünmüyor. Ona acayip bir hasar yemişim ben. Evet, hiçbir şey gözükmüyor orada şu anda. Tekrar bağlantı kuruluyor şu anda. Ay hiçbir şey çok kastı ya. Çok kasmasaydı orada almıştık ikisini de. Hani double'ımız vardı orada. Ama en azından bizim karakter, bizim arkadaşlar aldı orayı. Evet arkadaşlar, ilk kuleyi de aldık. Şimdi e, ikinci kuleye yöneleceğiz. Twisted Fate'e bir şaşırtma yapabilirim belki. Hop. Geliyorum. Evet, yakalayabilirsem yakalayamadım Twisted Fate'i. Şu Q'muzun süresi çok uzun ya. Gerçek anlamda uzun. Biraz geri duralım. Biraz kastığı için arkadaşlar skill falan atamıyoruz. Atamadığımız zaman da bildiğiniz gibi ölüyoruz. Yanlışlıkla W'ye bastım. Neyse, sıkıntı yok. bin üç yüz bin dört yüz paramız var şu anda. bin beş yüz yapıp hemen buradan B, e, base atacağız. Şu, şu mavi alabilirsem hemen buradan base atacağım arkadaşlar. Hop. Evet, çünkü yüz para veriyor. O yüz para da çok işime yarar.
Şu anda oyundaki herkesi alabilirim. Belki Master alamayabilirim. Çünkü adamı gerçekten on altı, yani çok kastırmışlar. Bir base atalım şuradan. Ondan sonra diğer yeteneğimiz olan Ruan'ın şeyini alalım. Hop! Selamun aleyküm Twisted Fate kardeş. Hiç uğraşmayacağım. Adaleti salacağım onu. Adalet. Adam artık para bile vermiyor. yüz kırk para sadece. Evet arkadaşlar, tam base atarken Master Yi burada bizim adamı kovaladığını gördüm. Şimdi bizim adam ona doğru gidiyor çünkü kaçmaya başladı Master Yi ile falan. Şöyle gelelim biz de. Evet, koşuyoruz. Koşu yolumuzda Master Yi hop tek. Evet. E M G'den bir tek yedikten sonra Master Yi daha kendine gelemiyor ve oyunu siliyor. Şimdi şuradan gidelim. Buradan gidiyormuş gibi yapalım. Katarina burada. Eğer gelirse alabiliriz. Ama kaçıyor galiba alt, e, alttan. Hop, selamun aleyküm abla. Hop, buradan bir yedi. E'mizde e, kaçtı bu? Evet, bu kaçtı. Katarina'yı bulamadık. Katarina kaçtı, evet. Bir ultimiz olsaydı aslında Kata'yı da alırdık o aradan. Ama bir ultimiz yok ne yazık ki. Evet. Katarina'yı Brand öldürdü. Brand da Katarina'yı öldürdü. Öyle olduğuna göre o zaman biz de buradan sana bir selamun aleyküm deriz. O koşarız sana da orada böyle ve seni de alırız. yüz on iki paracımızı da aldık. Güzelce ne? iki dört yüz şeyimiz kalmış. Hop. Geliyorum, bana doğru gel. Hop. Oo, Pyke da geldi. Pyke da geldiğine göre işimiz zorlaştı. Şöyle hızlı kaçabilirsek arkadaşlar kaçacağız. Kulemizin altına doğru. Evet. Yukarıda Akali ile buluştu. Akali de öldürdü. Keşke hiç Akali gitmeseydin oraya. Neyse. Şu anda iki bin beş yüz para, iki bin beş yüz paramız var. Neredeyse. Buradan direkt gidip aslında öyle adamı zırh alabiliyoruz ama almayacağım. Buradan bunu alacağız. Oradan da bu şeye çıkacağız. Ölümün dansına çıkarız arkadaşlar. E, satacağımız bir şey de yok sanırım. Evet, yok. O zaman hadi bismillah deyip koşuyoruz. iki yüz altı kalkanımız var. Şu yüz altmış yedi daha az hasar yiyoruz şu anlık. Bakın ben benle dalın çünkü ben acayip bir ölümsüz Garen olacağım. Bu arada e, şu anda arkadaşlar oyundaki, yani metadaki en güçlü item mahvolmuş kralın kılıcı olarak biliniyor. Hem saldırı hızı hem saldırı gücü verdiği için, üstüne de can çalma verdiği için üstüne de zırh delme veriyormuş özel pasifinden. O yüzden e, oyundaki en güçlü item mahvolmuş kralın kılıcı arkadaşlar şu anlık yeni meta'ya göre öyle gösteriyor. Evet, buradan Miss Fortune ablamıza gidiyoruz. Öldürebilirsek, yakalayabilirsek daha doğrusu.
Çok hızlı koşuyor. Hop. Aa, şurada da Pyke varmış. Neyse. Onu görmedim. Adalet. Adaletimizin burada yeri yok sanırım. Evet, tutuştur bıraktık. Bırak çaldı zaten. Başka yaptığı bir şey yok adamın. Buradan direkt minyonları topluyoruz. Evet, e, adamın bir aslında kulesini alırsak çok iyi olur. Hem para da gelir. Direkt buradan kulesine bir Q atıp canlarını indiriyoruz. Evet, şu minyonları temizleyelim ki bizim minyonlar daha fazla dayansın. Şu arkadaki minyonlardan başlayalım. Hop. Evet, bizim takım arkadaşları da geldi. O arkadan Master Yi girdi. Evet, Master. Şu üçe basalım. Master Yi'yi son derece yavaşlatıyoruz arkadaşlar. Kalkanımızı da aldık ama adalet falan işe yaramıyor şu anda. Yardım nerede? Yardım yok galiba. Help yok. Evet, burada ölmüş bulunmaktayız ne yazık ki. Bunun nedeni adamlar gerçekten çok güzel fedlemiş Master'ı, üstüne de bekleme süreleri çok uzun bizim yeteneklerimiz ve bizim adalet yoktu. Adaletimiz olsaydı Master Yi'yi alacaktık. Ama sıkıntı yok o kadar da büyük ya. on üç, ona üç gidiyoruz. Önemli olan güzel bir oyun, eğlenceli bir oyun. Adamlar Baron'da şu anda. Baron'a doğru koşuyoruz. Master Yi falan hepsi Baron'da, evet. Hop. Hadi hadi. Adalet. Öyle, evet, adaleti öldürdük onu. Şimdi de Twisted Fate'i alacağız. Hop, evet, sıçrasını çok kötü attı. Bir E, hayır, bizi tuş, ıı, stunladı bizi. Yetişebilirsek yetişiriz. Hadi be. Abi stunlama, sus, susturduk adamı, stunlıyor bizi hala ya. Evet, buradan geri çıkmak zorundayız.
Aman.
Ne oldu babacığım?
Yok şey yok, sıçtım. Üşüdüm ya.
Oh no. beş saat gelemediler. Moralim bozuldu ya. Neyse arkadaşlar, ölümün dansını da aldık. Ya alacak almadık lan da. Ölümün dansına daha para var. dört yüz elli gold kaldı ölümün dansına. Ölümün dansı aldıktan sonra dört tane itemimiz tamam oluyor. Ondan sonra da e, full tank kastığımız için arkadaşlar donmuş balyoz mu? Yok, donmuş balyoz değil. O beşinci itemimiz olacak arkadaşlar. Full tank kastığımız için he, bunu alacağız. Çünkü yüz on zırh veriyor. Donmuş yüreği alacağız. Ondan sonra da donmuş balyoz alacağız ki donmuş balyoz hem saldırı gücü hem de acayip bir can, yani yedi yüz can veriyor. Oyundaki en fazla can veren ikinci eşya. O yüzden.
Evet arkadaşlar, şu anda adamların arasına girdik. Bir adaleti bırakıyorum. Oradan tuşları salıyorum. Çaldı, hiç sıkıntı yok. Çalabilir. Of. Evet, buradan da yollarımız buna düşüyor. Master Yi var şu anda arkada, beni fark etmedi. Çok iyi bir şeydi ki şimdi fark etti. Kaçamayacağım sanırım. Oo no no, yanlış yere sıçrattım. Çok yanlış yaptım. Hayır. Kaçamayacağım. Master çok hızlı gelecek birazdan, bak görürsün. Ya da Q'suyla gelecek. Oğlum gelsenize buraya. Lan gelin buraya, öleceğim. Öleceğim lan, gel buraya, gel gel, öleceğim. Hop. Tamam, bastık bastık, güzel. Güzel bastık. Çok iyi, canımız da verdi. Hop, gelirim oradan basarım bir Q'yu. Öldürsün. Sen senin de patlatır brandımız. Hop, ben de sana dönerim o zaman, hiç sıkıntı yok. Evet, katayı da biz aldık. Oradan arkadaşlar da sağ olsun. Ölmeden çıkabildik. Ah işte Malgaren diyor ya, konuşma ya çocuk. Böyle on bir yaşında. Oo. Oh no. Bas bas, gaz gaz, gaza bas, gaza bas. Oo, evet, full tank olmanın avantajı, hasar bile yemedik. Buradan aslında şöyle çıkarsak birazcık daha iyi olabilir bizim için. Şurada base atalım hemen. Oh. Evet arkadaşlar, ölümün dansını da aldık. Şimdi donmuş yüreği alacağız. Önce buradan bir gidelim. Koşarak. Geldim, yetiştim. Akaliciyim. Hop. Evet, güzel. Çok güzel ilerliyoruz. Hop, bir tane hasarımı buradan. Bu benden çok daha hızlı koşuyor ama bir Q bir ulti yapıp adamın kafasından patlatabilirim. Yani adam gerçekten hızlı koşuyor. Bosunu da almış. Uf, neyse, yetişemedik. O Master Yi geldi. Evet, Master Yi geldi şu anda. Susturduk. Kaçamayacağız adamdan demek ki. Evet, gördüğünüz gibi her şeyimiz devreye girdi. Lan dal bari, dalın bir şey yapın ya. Hop. Evet, kaçtık.
Oldu. Oğlum kamera görüyor.
Evet arkadaşlar. Orada ölmeden kurtulduk sonunda. Şimdi buradan midi yarabiliriz. Master Yi daha doğmamış. Ama arkadaşların desteğinde. O Katarina burada. Hiç sıkıntı yok. Ondan atlayacak galiba. Olsun, şöyle bir atalım şunu. Kaçmış Katarina. Master Yi birazdan gelecek buraya. Ben de tanklamak için burada hazırda bulunayım bari. Hop, gel bakayım, gel bakayım. Ne oldu lan? Şu anda hiçbir şey göremiyorum. Oh, G G. Evet, su vermişler abi adamlar. Umarım videomu, full tank gelen videomu beğenmişsinizdir arkadaşlar. Kanala abone Arkadaşlar gördüğünüz gibi skor değerleri, altın değerleri bunlar. Bir tane de takdir almışız. A eksi almışız. Buradan gelişmiş detaylara bir gidelim. Evet, gelişmiş detaylarda yirmi beş bin yirmi altı K hasar vermişiz.
E, jungle'dan ve bottan Master Yi kırk iki bin hasar vermiş. Adamı çok kastırdılar ama yine de kazandık. Gördüğünüz gibi arkadaşlar full tank Garen. Ama biz burada hasara bakmayacağız aslında. Neye bakacağız arkadaşlar biliyor musunuz?
Beyler gece yakayım mı petekleri, ister misiniz?
Evet arkadaşlar, buradan kendi azalttığımız, yani tanklığımızı kullanarak yemediğimiz, azalttığımız hasarları görebiliriz. Oyunda en çok yemedi, e, hasar yemeyen biz olmuşuz. Yani soğurtan, hasar soğurtan biz olmuşuz. altmış bin altı yüz on hasar soğurtmuşuz. Hasar engellemişiz. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olup video like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.